Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar dün yine her zaman gibi tek maçtan. <laughs> Kimden? Benfica'dan. Arkadaşlar Benfica bu maçı yenmesi lazımdı. Yenemedi, lanet olsun. Tabii eksikler vardı, Covid olanlar vardı ama ben yine de güvendim Benfica'ya. Çünkü Benfica'nın yedek kadrosu da her zaman gibi iyiydi yani arkadaşlar. Güvendik Benfica'ya. Yani en son maçında 10 tane gol atmış bu takıma. Her maçında yenmiş. Yani bu maçta berabere kaldı. Adamlar inat etti galiba. 10 tane yedi ya, zorlarına gitti. O yüzden dolayı maçı yenemediler. Oynadılar. Yani deplasmanı tebrik ederiz arkadaşlar. O maç 1-1 bitti. Diğer iki maç geldi zaten. Gerçi onlar da belliydi gelecekleri. Bugün de arkadaşlar bu maçları buldum yaptım arkadaşlar. Emmen PSV Eindhoven Hollanda Ligi biliyorsunuz arkadaşlar. PSV burada favori ama ben yine de 2.5 üstü oynadım. Bu maç gollü geçeceğini düşünüyorum. Emmen de gol atma ihtimali var arkadaşlar. 2.5 üstü diyorum. Rapid Wien yenerse birinci sıraya geçecek arkadaşlar. Set Polen de tehlikeli bir takım ama Rapid Wien evinde yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçı 1 verdim. Sporting Braga arkadaşlar. Dün Porto yendi. İşte Benfica puan kaybetti. Yani ben bu maça 1 diyorum arkadaşlar. Sporting Braga evinde yener, 1.35 oran. Anderlecht maçı birbirlerine gol atma ihtimali var arkadaşlar. Belçika Ligi sonuçta. Bu maça da 1.5 üstü dedim arkadaşlar. 1.20 oranı. West Bromwich Manchester City. Bu maça 2.5 üstü oynuyorum arkadaşlar. City goller atacaktır. West Bromwich atarsa zaten City yenmek için elinden geleni yapacaktır. İngiltere Ligi biliyorsunuz arkadaşlar her zaman gollü geçiyor. Bu maça 2.5 üstü oynadım. Arkadaşlar kuponum budur. Kafanızı yatıyorsanız oynayın. Yatmıyorsa oynamayın. Siz bilirsiniz. Son karar sizin, her zaman dediğim gibi. Kupon %80'dir arkadaşlar. Maalesef görüyorsunuz bu aralar hep böyle bir iki maçtan yatıyoruz. İnşallah bu kuponumuz gelir. Gelecek maçları seçtim. Yani %70 %80'lık maçları seçtim arkadaşlar. Bunu siz de oynarsınız tabii, ben oynamasam. Yani bu kuponun gelme ihtimali var. Çünkü favori maçları seçtim. Gerçi hep favorilerden yatıyoruz ama bakalım bugün ne olacak. Arkadaşlar herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenin, abone olun lütfen. Arkadaş çağırın. Yardımcı olun arkadaşlar. Abonem çoğaldıkça daha da iyi olmaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.